Vallahi bu kadar etkileneceğimi düşünmemiştim Boncuk. Badegül bunu nasıl yapar ya?
Bilmem ki abi. Ya demek ki kararını Halim abiden yana verdi. Yapacak bir şey yok. E kız zaten Meryem'in yeğeni. Sizinkisi imkansız gibi bir şeydi yani.
Vallahi benim kafam çok karışık Boncuk ya. Badegül bu olamaz ya. Sen bir şey yapsana, bunun bir ağzını yoklasana bakalım nasıl olmuş bu olay ha?
Tamam. Ya tamam ben elimden geleni yapacağım.
Ya kızım neredesin sen? Her yerde seni arıyorum ben. Hem yatağı ıslatıyorsun hem ortadan kayboluyorsun.
Ya hala yatağı ıslattın diyorsun ya.
Evet ıslattın, ıslak işte yatak. E biz ıslatmadığımıza göre sen ıslattın yatağı. Ayrıca ben sana ıslatmanın şeklini mi söyledim sanki? Niye gocunuyorsun ki? Niye gocunuyorsun? Gocunduğuna göre su değil demek ki o.
Hayret bir şey ya. Ben iki dakika gidip geliyorum tamam mı?
Abi, Nurcan yengem benle Badegül'ü yanlış anlayıp ortalığı velveleye verdi. Ama var ya, dedem sağ olsun. Olaya el attığı gibi azgın suları durulttu.
Oğlum, dedem sadece büyük insan değil. Aynı zamanda derin adam. Karşısına oturtup da ikna edemeyeceği, etkileyemeyeceği bir insan var mı dünyada?
Aynen abi. Badegül'ü bile iki kelimeyle ikna etti.
Ne dedi Badegül'e?
Her insan hata yapar. Büyüğü de, küçüğü de. Asıl erdem hatayı tekrarlamamak. Yapılan hatayı da affetmektir. Şimdi sen teyzeni affedeceksin ki ileride bir gün sen de bir hata yaparsan o da seni affetsin. Cümleye bak. Böyle dedi abi.
E oğlum iki kelime dedin de bayağı konuşmuş Badegül'le.
E özeti iki kelime abi.
Neymiş özeti?
Hatasız kul olmaz.
Eyvallah kardeşim.
Ha bu arada Canberk benle Badegül yanlış anlamış olabilir. Sen bir ara konuş onunla. Kız hakkında yanlış düşünmesin.
Tamamdır, merak etme sen.
Eyvallah. Ne oluyor ya? Bizim kızlar değil mi onlar?
Hı.
Ya gel bakalım şunlara ya.
Sen İstanbul'dayken de ıslatıyor muydun böyle sürekli yatağını? Hayır bu sık sık oluyorsa bilelim de ona göre tedbirimizi alalım yani. Duru'cum böyle geceleri de ninemin üstünü ıslatma yani sürekli.
Ay saçmalama Dudu ya bak kabak tadı vermeye başladın artık.
Aa sen yatağı ıslatınca kabakta dolmuyor da ben söyleyince mi kabakta doluyor Duru'cum? Ha? Ben söyleyince mi kabakta doluyor?
Şşt! Kızlar. Bir durum mu var? Bir durum varsa konuşarak çözün. Böyle bağırarak olmaz.
Yok bir şey Samim abi ya konuşuyoruz sadece.
Tamam da siz kardeşsiniz. Güzel güzel konuşun değil mi?
Aa Halim abi sen ne kadar yakışıklı olmuşsun böyle ya. Ay köyün bütün kızlarını peşinden koşturacak benim abim.
Eyvallah da Duducuğum. Bir tanesi koşsa yeter bize. Hadi ben kaçtım.
Hadi abiciğim.
Kavga yok.
Hadi kavga etmeyin. Ha, doğru söylüyor abi.